Penis uzatma ameliyatlarından sonra mutlaka ve mutlaka doktorunuzun size ne önerdiyse birinci kural o. Yani o istikamet üzere yol yürümeniz gerekir. Bu nedenle çünkü size ameliyat yapan cerrah ameliyat sonrasında da hangi uygulamaları veya ne şekilde size uygun olan çözümün net bir şekilde size aktaracaktır. Bizim burada bahsedeceklerimiz ise genel olan dikkat edilmesi gereken şeyler. Yani mesela biz genellikle 4 ya da 6 hafta hastanın durumuna göre ameliyattan sonra ilişki yasağı koyuyoruz. Çünkü oradaki yapıların iyileşmesi, tutunması, fibrozisini bekliyoruz. Yeterli bir iyileşme olduktan sonra minimum bir 4 haftalık süre geçtikten sonra ilişkiyi geçmelerini öneriyoruz. Mesela ameliyattan sonraki erken dönemde penisin biraz yukarıya doğru olmasında fayda var. Çünkü aşağı doğru olan durumlarda büyütme ya da uzatma, kalınlaştırma ameliyatlarında penis aşağı doğru oldukça, kişi yürüdükçe filan şişlik oluşabiliyor, ödem oluşabiliyor, ödem artabiliyor. O nedenle yukarıya doğru tutmasında fayda var. Bir diğer husus hijyene dikkat etmesi. Hastanın yani pansumanlarını düzenli olarak, düzgün olarak yapması, usulüne uygun kendisine tarif edildiği şekilde yapılmış olması gerekiyor ki yani bir enfeksiyon riskine karşı muhafaza edilmiş olsun. Bir diğeri doktorunuzun size ameliyat sonrası önereceği ilaç varsa, antibiyotik varsa enfeksiyondan korunmak açısından yine onu da kullanmak oldukça önemli. Özellikle kalınlaştırma ameliyatından sonra ödem erken dönemde olabiliyor, şişlik olabiliyor. Bunu başlangıçta belki doktorunuzun size aktarmasıyla birlikte, çünkü aşırı kalın bir penis ve buna karşı penis başının küçüklüğü gibi gözükebiliyor. Oysa ameliyat sırasında doktorunuz onu çok güzel bir şekilde ayarlıyor. Ama ameliyattan bir gün, iki gün, birkaç gün sonra ödem nedeniyle daha bir şiş gözükebiliyor. Bunun için belki özel bandajlar uygulanabiliyor vesaire filan gibi. Yani işin özeti aslında kişiye özel çözümler için mutlaka doktorunuzun tavsiyelerine uymanız gerekiyor.